Bizim burada <clears throat> yukarı köylerde Tosunlar ve Suçıktı köyleri var. Onların üzerinde o köylerin yaylası gibi olan manastır dediğimiz bir yer var. Burada bir mescit var. O mescitin yakınlarında bir elektrik hattının kopmasıyla, düşmesiyle başlamış gibi duruyor. Bilgiler bu yönde. Tabii ki araştırmayı yapacaklar.
Evet.
Oradan başlayıp e, hemen yanındaki zirveden, dağın üzerinden, zaten zirveye yakın bir yer. Oradan Suçıktı mahallesine geçiyor ve orada rüzgar da çok kuvvetli, hızlı bir şekilde oraya yayılıyor. Ardından e, Tosunlar mahallesine oraya iniyor. O <clears throat> vadide şiddetli bir yangın. Tabii ki e, gece, yani orası da çok e, ağaçların yüksek olduğu, çam ormanlarının olduğu ama köyün de tam ormanların içinde kurulmuş olması hem ışığın hem tosunların, e, tabii ki e, bir yol var ama bu yoldan bütün müdahalenin yapılmış olması mümkün değil. Zaten e, çok uzak kalıyor. Tabii ki e, bütün araçlarımız seferber oldu ama orada yangını kısa çaplı e, sonlandıramadık. Bu Ödemiş tarihinin yaşadığı en büyük felakettir. Tabii ki bu acı tablo e, gün geçtikçe önümüze daha fazla gelecek. Sonuçlarını e, toparlandıktan sonra, bir e, soğutma çalışmaları bittikten sonra yeniden tespit edeceğiz ama ben e, bilançonun üzümde çok daha ağır olduğunu görmüştüm. Bu bölgeden de dün akşam bir e, sosyal medya paylaşımı yapmıştım. Şu anda oradan e, en azından üzümün içinde yanan evler, damlar, ahırlar var ama e, akşamki e, beklediğim tablodan uzağız. Bu biraz bizi sevindirici burada. Buradan aşağı devam etti. E, Karadoğan dediğimiz mahallemiz hemen hemen tamamı yok oldu. Onun altında Yeniköy'de bir mahallemiz var ki onun altında Yeniköy'ün daha asfalta yakın olan kısmında, yani güney bölgesinde yüz yıllık zeytin ağaçları filan, onların yandığını gördük akşam. Orası bir korku filmi gibiydi.
Çok geçmiş olsun.
Çok büyük, çok büyük badireler atlattık. Çok büyük bir yangını atlattık. En azından şu anda soğutma aşamasına girilmiş olması bizim akşamki tabloya göre e, beklediğimiz iyi bir sonuç. Bugün de şiddetli bir yangın bekliyorduk. Rüzgarın da biraz azalması ve e, yangının rüzgarın etkisiyle tarlalara, sulak alanlara yönelmesi bizim e, biraz daha mücadelemizi kolaylaştırdı.
Çok geçmiş.